Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayım. Hesabımızda bin iki yüz kırk iki elmasımız var ve arkadaşlar yükleme etkinliği yenilmesine on gün kalmasına rağmen ben halen elmas yüklemedim. Zaten daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarımız da bilecektir ki ben buradaki hiçbir kıyafet için elmasın, yani bin elmasın değmeyeceğini söylemiştim. Ve elimden geldiğince yine herhangi bir elmas da yüklemeyeceğim dedim. Aynı şekilde şu ana kadar sözümü tutuyorum. Şunun şurasında bir on günümüz kaldı. on gün sonra ise yeni yükleme etkinliği hoşumuza giderse onun için elmas yükleriz. Evet, her neyse direkt şöyle bir boya pesine girelim arkadaşlar. Boya pesimi açmadım. Yani ilerleyen videolarda açarım diye düşündüm ama şans otomatında boya pesin etkinliğini göremedim. Normalde tamı tamına bir aylık gelen etkinlik nedense bu sefer gelmedi. Hemen şöyle bir beş yüz elmasa yükseltelim ilk öncelikle bunu. Ve bununla beraber tamı tamına on tanesini de açmış bulunmaktayız. Hatta bu on birinci boya pesi, yanlışım var. Bununla beraber on bir tane boya pesi açmış olduk arkadaşlar. Şimdi buradaki tüm ödülleri toplamadan önce şöyle bir durum var. Biliyorsunuz bende ölüm anonsu bir C V D yok. Ve arkadaşlar buradaki C V D'nin yüzde seksen yedisi dolu. Ve ortalama buradan beş tane silah kutusu alacağım. Bakalım bu beş silah kutusuyla C V D'mizi fullleyebilecek miyiz? Evet, hemen şöyle bir tümünü al diyelim. Evet, C V D'nin sadece yüzde sekizi doldu. Erkek kıyafetimizi aldık. Bombamız var, bombamızı aldık. Sörf tahtamızı aldık. Şöyle yine bakalım. Zaten bayağı pes içerisindeki ödülleri biliyorsunuz. Yani öyle fazla da göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, her neyse şuraya tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar hemen şunları iptal edelim bir. Şimdi gelelim asıl meseleye, şans otomatına. Şimdi şans otomatındaki şu Mako mağazasına basmadan önce şu silahlı otomata basmak istiyorum. otuz tane fişimiz varmış. otuz fiş yetmez bize. Direkt şöyle mağazadan kırmızı jetonlarla alabileceğimiz bir yirmi tane daha fişimiz var. Hemen şunu maxlayıp alalım bir. Şimdi diyeceksiniz yani gerek var mı? Zaten sen Groza'yı çıkardın ilk geldiği zaman. Arkadaşlar ben Groza'yı ilk geldiği zaman çıkardım. Ama şuradaki dört tane silah. Yani mesela bunun yüzde altmış sekizi dolmuş pompalının. Famas'ın yüzde elli altısı. A Ç seksenin yüzde üç, yüzde yetmiş ikisi. A K'nin de yüzde altmış ikisi dolu. Ve şu an elli tane fişimiz var. Ve biz bu elli fişi burada harcayacağız. Ve mümkün mertebe buradaki dört tane silahlardan bir tanesini çıkarmaya çalışacağız sizlerle beraber. Evet, hemen şöyle direkt sahneyi geç diyelim.
Güzel, baya bir süreli silah verdi bize. Geri kalan da jeton veriyor zaten. Bir onlu daha çevirelim. Sadece faması verdi. Kaçı doldurduk? Bayağı bir doldu. yüzde doksan altı zaten bu on çevirmeyle beraber Groza'yı bize verecek. Ve bu silahımızı da yüzde üç doldurduk. Güzel. A Ç seksen ve pompalı çıkardık. Dur şöyle bakalım bir. Yok, pompalı çıkartamamışız. Pompalının yüzde kaçı var? yüzde seksen altısı Famas'ın altmışı, bu A K'nin de yüzde altmış sekizi. Hemen şöyle bir on çevirme daha yaptıktan sonra tamam. Son bir fiş, son onlu fişimiz kaldı. Bunu da basalım bir. Hiç beklemeden. yedi gün pompalıyı verdi. yedi güne beraber doksan dokuz mu? Pompalı şu an doksan dokuz mu oldu? Vallahi doksan dokuz. Normalde ben bunun için altın harcamam ama sırf o pompalıyı da sizlerle beraber almak için harcayacağım. Pompalıyı vermiyor bu sefer de. Hadi bir on K daha harcayalım. Pompalıyı çıkardık. A K'nin ne kadar süresi kalmış? Famas'ın yetmiş üç, A K'nin seksen dört. Bunlar ne şimdilik kalsın, daha elli yedi günü var zaten. Bu elli yedi günlük süreç içerisinde biz her halükarda o iki silahı da çıkartırız. Şimdi istemiş olduğum silahlardan iki tanesini çıkardığımıza göre direkt şöyle öfkeli pençeye girelim. Arkadaşlar burada bu yumruk var ama ben bu yumruğu seçeceğim. Bu daha çok hoşuma gitti. Bonus tarafında ise direkt şu sırt çantasını seçip onayla diyelim. Şöyle kaç elmastan başlıyor? Biz burada sadece yine iki çevirme yapacağız. Yani iki çevirme verirse verir. Bu sizin şanslı olduğunuzu gösterir. Ama geçip de iki çevirme ve üstünü çevirmek zorunda kalırsanız eğer yüksek ihtimalle sona verecektir. Ve görmüş olduğumuz kadarıyla sonda veriyor. Tamam, şimdi kasaya girelim arkadaşlar. Kasada çünkü bu pompalı bizde yokmuş. Ne kadar doldurmuşuz? yüzde üçünü. Bunu da açalım bir. Belki sınırsız verir direkt. iki günlük verdi. Güzel. yüzde beşini doldurmuş olduk. Şu Famas'tan bir tane var. Açalım bunu da. yüzde üç verdi. Fena değil. A Ç seksenden Scar yok bende. dört gün. Yani bir sınırsız verseydi iyiydi. Zaten buradakinin hepsi bende mevcut. Bunu da aç gitsin. yüzde üç plazma verdi. Ağaç kakan şey ağaç kakan diyorum. S K S. Bu S K S bende mevcut. Ama bir de bunun X M sekizi var ya. Şu X M sekizi üç kutuyla çıkarma şansımız var mı? Yok. yüzde dokuz.
M altmış zaten bu bende mevcut. A doksan dört bu da mevcutmuş. Bak bu M P kırk yok mesela. beş kutusu var. beş kutuya verir misin? yüzde on birini doldurduk. Fena değil. Ama bak arkadaşlar şu faması çıkartabiliriz. yüzde otuz sekizi dolu ve bizde on üç tane kutusu var. Hemen şöyle bir on üç kutuyu da aç dediğimizde famasımızı sınırsız aldık. Güzel. Peki bu A K sınırsız verir mi? Bunda yüzde kırk altısı dolu çünkü. yüzde sekizini doldurduk. Fena değil. M P kırk kutusu. Bak bunda yüzde otuz beşi dolu. Bunu da bir açalım. Bunda yüzde sekizi doldu. Şunu da bir açalım gitsin. Evet, formalarımız var burada bak. Şu bize olmayan iki tane formayı seçelim. Evet, şimdi hemen şöyle moda tarafına girdiğimizde ise burada kıyafetimizin kendisi var. Ekstradan iki forma daha ekledik. Direkt hemen şöyle bir laboratuvar kısmına bir girelim. Terzi, boya pes. Zaten bu boya pesimiz de yeni. otuz altı parçası var. otuz altı parçaya direkt biz ne yapalım? Şuradan bir on iki kutuyu direkt dört yüz yirmi elmasa alabiliyoruz. Alalım bir. kırk dört parça verdi. seksen parçamız var. Biz direkt şu seksen parçayla ne yapabiliriz? Ya şunları açabiliriz. Ya da şu kıyafeti açabiliriz. Aslında bu daha çok hoşuma gitti de benim. O zaman şimdi işi boşa harcamayalım. Direkt buradan açalım bunu. Bunu da aç dediğimizde yüz elmas istiyor bizden. iki yüz seksen dört elmasımız var. Bir de bunu açalım. Aç. Şimdi bu boya pes kıyafetimizden bir bunu açtık. Bir de şunu. Peki arkadaşlar şimdi diyeceksiniz boya pes içerisinde ifade de vardı. İfadeyi neden almadın? Arkadaşlar daha boya pesin yenilmesine üç gün var ve ben bu üç gün boyunca da elimden geldiğince rozet biriktirmeye çalışacağım. Ve bu ifadeyi de alabilirsem alırım, alamazsam ekstradan rozet alaraktan yine bu ifadeyi de hesabıma eklerim. Peki bu silah yüzde kaçı? Yüzde beşi eksik. Kaç silah kutusu veriyor buradan? Buradan sadece bir silah kutusu veriyor. Bunu da yüzde yedisini yapabilirsek eğer, direkt yüzde yedi verirse sınırsız bir C V D desenim sonunda olacak.
Evet, her neyse arkadaşlar, elmasımız kısıtlı biliyorsunuz, elmas yüklemiyorum. Onun için bu tarzda bir elmas harcama yapmak istedim çünkü boya pesi sizlerin dışında çıkarmak istemedim açıkçası. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.